Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi serinin içeriğini bir video içinde falan anlatacağız. Abi YouTube amblemi güzel olmuş mu?
Kanka havuz partisi gelsene. Çok güzel, gelsene. Evet arkadaşlar, seri hakkında birkaç bilgi de bulunalım sizlere.
Aynen, ben başlayayım istiyorsan abi.
Aynen abi, sen anlatmaya başla.
Şimdi arkadaşlar seride amacımız bizim survival'da yapmaya çalıştığımız ki hiçbir survival'da yapamadığımız şehir kurmak. Bu seriyi olabildiğince devam ettireceğiz. Burayı bayağı büyüteceğiz. Bayağı bir sonraki bölümde ülke diyenleriniz bile çıkabilir yani. Evet. Şimdi arkadaşlar YouTube amblemi koyduk. Neden? Onu da Mert söyleyiversin artık.
Arkadaşlar biz bu şeyi server kurmadan önce bu server'ın adını bayağı bir düşündük. Ne yapalım ne yapalım falan filan işte düşündük. Ondan sonra ben şey dedim Yusuf'a, işte o olmasın bu olmasın, şey yapalım. Direkt serverımızın adı YouTube şehri olsun. Kanallarımız da güzel güzel gelişiyor madem.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Bu arada bana abone olan kişiler Mert'in kanalına da Mert'in kanalına abone olan kişiler de benim kanalıma abone olursa çok seviniriz. Hani böyle bir destekleşme olsun aramızda. Hani hepimiz mutlu olalım.
Ama olmasanız da olur, Yusuf olun ama.
Sağ ol kanka. En başta bir deri bir kemik kalmıştı. Şimdi Mert bir ev yapacak arkadaşlar. Neydi evin adı?
Garajlı ev yapacağız arkadaşlar.
Garajlı ev. Yalnız abi eve şömine mömine bir şey koyacaksan, yani yakıcı bir şey koyacaksan sakın tahtadan yapma, taştan yap evi. Ben de arkadaşlar bu bölümde körfez gibi bir şey yapacağım. Şöyle upuzun bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bu arada ben size şunu da söyleyeyim de ben şeyleri kendim yapmayacağım. YouTube'dan video izleyerek yapacağım.
Aynen.
Yani o kadar yüksek bir kabiliyetim yok biliyorsunuz zaten.
Mantıklı zaten.
Sizin dünyanızdan.
Şurada bir
Salak salak evler yapıyordum.
taş tuğla gümüşçün. O gümüşçün değil. Burada taş tuğlalar nerede?
Arkadaşlar benim evimi şuraya yapacağız. YouTube ambleminin arkasına. Evlerimizin düzeni de şu şekilde olacak. Ha, Yusuf bir gel göstereyim abi.
Bir taş tuğlayı bulabilirsem kanka. Ha, sonunda. Bir de merdiven alalım.
Bak. Buraya göstereyim işte.
Geliyorum abi.
Arkadaşlar örnek veriyorum. Şu bir ev olacak. Sonra buraya arasına bir şerit çekeceğiz.
Yani yol demeye çalışıyor.
Yok, yol değil. Buraya bir şerit çekeceğiz aralarına böyle. Ondan sonra buraya bir tane daha ev yapacağız. Yani evler yan yana böyle sıralı bir şekilde dizili
Aynen, hani şehirlerde olur ya. Şöyle diyelim yol olur abi şöyle. Sonra burada bir ev, burada bir ev mesela. Atıyorum. Hani onun gibi bir şey.
Burada mı misali arkadaşlar? Ya da İzmir.
Taktı bu da İzmir'e her şeye bir şey ya.
Film İzmir'i severim, İzmir'in kızları güzeldir. Ama İzmir'e gitmedim arkadaşlar. Siz gidin ama. Benim yerime gidin. Gezin görün oraları. Şimdi herkes uçak bileti alıyormuş İzmir'e. Mert için İzmir'e.
<laughs> Sence öyle bir şey olur mu kanka?
Mert İzmir'e gidemez. İmkanı yok. İlerleyen zamanlarda da olmaz. Hayatımızın hiçbir zamanında olmayacak.
Aynen.
Abi o zaman ben başlıyorum. Arka planda video izliyorum.
Başla abi, ben çoktan başladım.
Tamam mı? Video izlerken sesim biraz kısılabilir. Sesim gelmeyebilir. O yüzden
Her türlü şey gelebilir Mert'in başına, o yüzden bana 1 milyon amole kasın Mert'i kaçırdım.
aynen.
<laughs> Şimdi Mert sen konuşmayarak yaparsın muhtemelen.
Ya konuşurum da abi arada işte anlatırım nasıl yapıldığını.
Aynen. Arkadaşlar biz bayağı uzun yapacağız bunu.
Arkadaşlar bu arada bu seriler birazcık uzun olur. Çünkü nedenini de söyleyeyim. Benim elim çok yavaş hareket ediyor. İnşa yapma kısmında.
Mert'e bir yardımda bulunuruz ileride.
Yarım saatte bir blok koyuyorum mesela. O yüzden
Bu kadar yeter mi ya? Bundan bir de 2-3 tane yapacağız arkadaşlar. Yok yok, 2-3 tane değil, bir tane yapalım yeter. Yanına da 2 tane gemi atarız, olur biter. Yalnız ayrı ayrı gemiler de yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak ya. Hani Mert dedi en başta bir yapı kapışmaları bir şeyler yapalım. Dedim hayır. Sevmem ben öyle şeyler. Ama böyle bir şey olunca benim de işime geldi diyebiliriz. Makro tuşuna bas. Aslında o makro tuşu değil arkadaşlar. Bakın böyle de kırabilirim. Daha hızlı oluyor öyle yapınca. Hani yanlarında slash koymadık.
işte ben şimdi evin garajını yapmaya başlıyorum. Garajını yapmakla başlıyorum.
Böyle miydi ya? Arkadaşlar hayatımda hiç böyle komutlar kullanmam. Hatta geçen bir time set çekecektim. Nasıl çekildiğini bilmiyorum.
Dondu.
Ama şöyle bir şey vardı sanki, bir yerden bir yere sağ tıklıyordun, sol tıklıyordun, bir şeyler oluyor.
Durdurdum ben.
O World Edit'te miydi?
Hı hı.
Onu da yüklemek lazım ya. Çok uzuyor böyle.
İşte server'ı onunla kuramıyorsun ya. Arkadaşlar bu arada Hamachi'li kurduk. Her zamanki gibi.
Aynen. İleride premiumumuz olduğu zaman modlu survival da gelecek birlikte.
İnşallah.
İnşallah.
Bir dakika, ne alacaktım? Hı.
Ne kadar zamandır diyoruz premium alacağız, premium alacağız ama benim birazcık sıkıntılarım olduğu için birazcık gecikti.
Çok şey oldu, yakın oldu. Şuraya yapalım. Bir.
Tamam, şu ikinci katta çektik mi oluyor arkadaşlar.
Şurası. İki nokta.
Tamamdır. Şimdi üst tarafa geçmeden önce bir alt tarafla uğraşmak istiyorum. Mert gülme.
Niye abi?
Tamam, boş ver. Şimdi şuraları yapalım.
Bir de meşgulken beynim error veriyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum.
Burada iki tane bıraktık. İki tane var. İki tane aynen. Şuraya bir tane. Sonra buraya.
Kanka ben kendime bir tane çöp yapıyorum şuraya.
Yap abi, istediğin her şeyi yap. Server senin. Aa, bitti o ya. Kısaymış ya, o kadar da uzun değilmiş. İleride bunları geliştireceğiz tabii ki arkadaşlar. Yani böyle bir körfez bir evle kalmayacak. Böyle bayağı büyüteceğiz. Apartmanlar, yollar, her şeyi yapacağız. Kanka araba yapar mıyız?
Yaparız abi.
Hayatımda hiç Minecraft'ta araba yapmadım. Nasıl yapılıyor onu da hiç bilmiyorum. Ne öyle çerçevenin içine butonlar butonlar bir şeyler koyuyorlar ama. Tamam. Çok sıkıcı buraları döşemek.
Arkadaşlar benim evin dış görünüşü mükemmel olacak bu arada, size onu söyleyeyim de.
Oo, ben bir evler yapacağım, sen göreceksin dış görünüşü. Ne oldu kanka, bir sustun.
Düşüyorum.
Arkadaşlar bu arada mobil seriler gelsin mi ya? Buradan bir sorayım da size. Hani önceden bir şey yaptık. Kafa topu atmıştım. Sonra Clash Royale attım. Bir de ne attım?
Satmış mıydın?
Başka da bir şey atmadım muhtemelen.
Ben mobil serileri pek sevmiyorum ya.
Benim de pek izlediğim söylenemez de.
Ama arkadaşlar isterseniz kafa topuna gelirsiniz. Bir alırım aklınızı. Bir güzel oynarım ama.
Heh, aynen böyle.
Kafa topunda biraz proyumdur.
Valla ben pek beceremem oyunu ya. Tamamdır. Burası çok güzel abi. Şimdi geçtik daha da sıkıcı bir kısma. Ya, tek blok kullanıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl olacak. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben R'leri çok baskın söylüyorum. Bunun nedeni herhalde ilkokuldayken R'yi en başta öğrendiğim zaman rrrr derdim böyle. Her dakika saniye başı. Karpuz gibi. Vallahi oradan takıntılık olmuş herhalde, bilmiyorum. Yani çok fazla R'leri baskın söylüyorsam kusura bakmayın. Diyeyim, kötü oluyorsa. Ah, çok iyi yaptın abi. Şu anda bile çok güzel oldu. Bir blok daha indirelim, sonra bitirelim bence.
Kanka taş tuğlayla yapılan bence her inşa çok güzel ya.
Aynen. Abi ileride belki PlayStation kamerası alırım ben, bir 400 abone falan olayım.
Kanka kamera değil o, kayıt şey cihazı.
İşte her neyse.
Şeyler de var ya. Ve kayıt yapacağım diye telefonun kamerasını kullananlar da var.
<laughs> Aynen.
PlayStation'dan oyun oynuyor. Çok aşırı sinirim bozar onlar ya. En gıcık olduğum tür.
Adam kanal tanıtımı yapıyor abi. Telefon almış eline. Bilgisayarın ekranını çekiyor. Bilgisayarımda şu oyunlar var, şunlar gelecek diyor. Gidiyor öteki odaya. Kamera hala açık. Sonra gidiyor orada şey yapıyor.
Annesi bağırıyor arkadan.
Televizyonu gösteriyor. <laughs> Aynen. O da bir...
Selim bırak onu çabuk. Böyle. Selim ne yapıyorsun?
Annenin ne suçu vardı kanka?
Niye böyle saçma sapan? Bir tane de çocuk var biliyor musun? Habire böyle kendini yakıp duruyor.
Aynen.
Kafasına şapka takıyor. Ondan sonra işte kendini yakıp duruyor. Anne kafam yanıyor anne diye bağırıyor. O kordon.
Gelip sevgilinizle oturabilirsiniz arkadaşlar. İzmir Kordonu sevgililerinize.
Arkadaşlar şu anda tamamen kafamdan yapıyorum.
Arkadaşlar Yusuf'un bir gemisi var PlayStation'ında.
Efsane.
Kalp krizi geçirdim görünce ya. 20 yıl çabalasam ben öyle bir şey yapamam arkadaşlar.
Abi kaç... Bir de aklımdan yaptım. Bunu demesem olmuyordu sanki ama.
Anlıyordum.
Böyle nasıl diyeyim, onu da bu seride yaparım ama %500 hızlandırmam gerekir. %500 değil. 6 saatte yaptım ben o gemiyi kanka. 6 saat. Bazen kafayı yiyorum abi.
Kanka video.
Bilgisayar oynayasım gelmiyor. Geçiyorum PlayStation'a, sabah oturuyorum akşam 7'ye kadar.
Kanka sabah, ay sabah ne ya? Ya videoya başlarsın işte. Bir de bilgisayarda yapmak daha kolay şeyleri. Yani.
Aynen aynen, orada çok daha zor. Böyle abi bir bayrağı var. Bulutların üstünde arkadaşlar. O derece yüksek.
Ama mükemmel bir gemi olmuş arkadaşlar.
Şurada şöyle oturma yerleri mi yapsam?
İsterseniz onu söyleyin Yusuf'a, o yapar onu. Çünkü mükemmel bir gemi yani.
Yap.
Görünce ağzım açık kaldı. Sen bunu dedim kendin yapamazsın. Ama işte adamda yani o zeka var yani. Düşünüp yapabiliyor onu. Ben o düz mantık ya. Blok koy, kolay, tahta, o bu.
Neden biliyor musun kanka? Ben 4. sınıfta bu okula geldiğim zaman, İstanbul'a geldiğim zaman bazı arkadaşlarım bayağı hayal gücü yüksek arkadaşlar olduğu için ve ilk bir sene iki sene full onlarla takıldığım için hayal gücüm böyle tavan yapmış oldu.
Bu arada boynumu çıtlattım arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Valla böyle yapınca sanki daha güzel durdu arkadaşlar. Değil mi? Oho! Abi çok güzel. Şurada şimdilik şöyle bir şeyler koyalım. Daha kolay merdivenleri koymak adına. Oraya da koymayalım. Böyle mi yapsam ki? Böyle full merdiven mi olsa? Yok be, o zaman da zevki kalmaz. Abi ne yapsam? Böyle bıraksam mı burayı? Mert.
Efendim abi.
Böyle bıraksam mı burayı?
Video izleyerek yapıyorum ya. Videoya bakıyordum.
Klasik. Oha! Abi bu garaj kapısı ne böyle?
Aa, çok güzel olmuş.
Aynen burada boşluklar oldu ya, oraları ne koyayım onu bulamadım.
Oraya ışık koy.
Merdiven şeklinde ışık yok ki kanka.
Buraya merdiven koymak zorunda değilsin.
Şu ışıktan mı? Işık taşı yazdım. Şundan değil mi kanka?
Tam olarak şu. Aynen. Şöyle şuraya koy mesela.
Böyle mi mesela?
Aynen, oraya değil, oraya değil, şuraya. Tamam mesela abi adam buraya gelecek, buraya oturmak için gelecek.
Aynen.
Şunlar yok. Bak mesela bunlar yok. Ana! Olacak tam olarak. Bak şuraya koyma abi. Tek blok olsun. Böyle daha güzel. Estetik duruyor.
Yani bilmiyorum. Böyle olsa abi. Sonra buraları bundan koysam mesela.
Şöyle yap kanka. Şöyle bu. Bence böyle daha güzel oldu.
Aynen ben böyle yapacağım arkadaşlar. Öyle yapınca olur ya, olur. Bence güzel olur.
Ya bir de bazıları böyle evlerini falan baya böyle camsız yapıyorlar. Abi sinir oluyorum ya. Camsız eve gıcık oluyorum.
Aynen, sanki gerçekte evlerinde cam yok ya.
Manyak gibi cam yapmazsam ben evin içini böyle mesela şey yapıyorlar. 2 blok cam koyup 6 blok normal blok koyuyor. 2 blok daha koyarım yanlarına, 2 blok boş normal blok falan koyarım. Sinir oluyorum öyle şeylere.
Tamam, şu köşelerde kalsın arkadaşlar.
Şöyle.
Pek zorlama niyetim yok.
3. Arkadaşlar bu arada ben evi kilden yapıyorum.
Bilmeyenler varsa.
Tamam.
Abi çok güzel oldu yalnız, hayatımda yaptığım en güzel köprü. Bir de o gemiyi yaptığım yer, ben ne yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Hani böyle yarıklar oluyor ya. Kanyon diyorum ben onlara. Nasıl diyeyim? Onun tam yüksekten içine bir su akıttım abi. Demir kovayla. Tahta kova yok zaten. Su akıttım abi. Sudan inip çıkıyordum. Merdiveni bile zaten elmas set yaptıktan sonra koydum merdiveni. Üşengeçlikten. Tamam.
Telefondan biri dur anasını satayım.
İşte abi onda bayağı yüksek olmuştu. Böyle bildiğin dağın tepesinde gibiydi. Köprünün bu alt kordonları bayağı gözüküyordu. Şimdi böyle olduğuna bakmayın.
Doğalgaz
Abi bu bildiğin yol gibi oldu ki ya.
Bundan.
Yani şöyle daha bir şekilde sanki.
Bakayım. 4'müş lan.
Dur. Blok koydu.
Şimdi çok iğrenç bir ev gibi geliyor size ama ev bitince mükemmel bir şey olacak arkadaşlar.
Ne yazdın da buldun abi o evi?
Boş ver, sonra söylerim. Reklam olmasın.
Aynen, mantıklı. Arkadaşlar şu anda Mert'in sesi %13. 13.
13. 13. Arkadaşlar şehrimizin adı YouTube şehri olduğu için başta söyledim Yusuf bilmiyorum. Burayı işte YouTube şehri yaptık.
Söyledi.
Neden bu tarafa doğru bakıyor derseniz de burayı iskele yaptık işte şey, gemiler de buraya gelsin.
Şimdi yazdım abi. Neden? Buralara filan da gemi koyacağım. Hani amaç uzaklarda bir gemi olsun. Sonra yakında bir gemi olsun. Sonra şurada bir gemi olsun. Hani böyle gelip gidilen bir yer olsun gibi. Hani böyle aktif bir yer olsun gibi göstermek. Ve sadece adaya ne derler? Gemi yoluyla geldiğini göstermek. Yoksa bu amblemi direkt şuraya hayvan kadar bunun 4 katı büyüklüğünde ortaya da yapabilirdik. Abi ne yaptın? Bu arada şey kanka, eşit olmamış.
Efendim. Benim eve mi baktım?
Üst taraf eşit olmamış kanka.
Taraf aynı.
Tamam, biz Mert'e karışmayalım. Ben buna daha ne eklentiler yapabilirim?
Eyvallah pardon.
Mesela
Kafayı yerdim ben, o nasıl öyle olacak, onu kıracağım, öyle yapacağım. Kafayı yiyorum ya Minecraft'ta.
aynen böyle daha güzel. Arkadaşlar ben kendime göre yapıyorum tamamen. Onu söylemiştim. Eğer kötü buluyorsanız
İstediğiniz blokları, istediğiniz farklı şeyleri kullanabilirsiniz. Kesinlikle yapabilirsiniz.
aynen. Bilmiyorum, bana bunlar güzel geldi. Bunları kullandım. Hay anasını be. Ben bile düşünmüyordum böyle bir şey yapabileceğimi. Artık kendimi açtım kanka. Şunları da koyalım. Tabi sonra şu köşeden bir şey yaparız arkadaşlar. Buraya bir otobüs durağı gibi bir şey yaparım. Sonra buradan bir şeritle yoldan ilk durak burası olur. Mesela. Sonra buradan gideriz tam şuraya böyle apartmanlar başlar. Aklımda çok deli fikirler var.
Kafamda deli sorular.
Aynen. Mert sen yardım edeyim mi abi sana?
Kanka benim yaptığımın aynısını yapabilirsin karşıya.
Olur. Çöp ya misal. Adam bir saniyede yaptı onu. Ben yarım saatte orayı bitirebildim. Lan sen burayı niye kapattın? Burası benim çöpümdü.
Ha çöp. Pardon kanka.
Yakıyor yani böyle attığın şeyi.
Kaktüs de koyabilirdim.
O ne?
Kaktüs.
İşe yarıyor mu?
Evet.
Dur bakalım. Abi biz inşa yapacağımıza niye böyle şeylerle uğraşıyoruz ya?
Bak abi atıyorsun yanıyor.
Harbi mi ya? Yok, yanmadı.
Yanmıyor zaten, yok oluyor.
<clears throat> Neyse, at çöpü.
Şimdi abi başka. Ha, şuraları cam mı yapacağız, ne yapacağız?
Dur video izliyorum ya. Senin iskele bitti mi?
Evet oğlum, daha ne yapayım?
E sen o zaman abi oraya bir tane böyle küçük bir vapur gibi bir şeyler yap ya. Ben kendim video izleyerek yapıyorum ya.
Vapur, yat.
Ondan dolayı zor.
Hani mesela arkadaşlar bu suya daldıktan sonra PlayStation'da normal Minecraft'ta suya dalmış gibi yavaşlıyorsunuz. Creative'de olsanız bile. Bir daha çift tıklamadan. Abi vapuru da taştan mı yapsam?
Bence kuvars falan yap.
Aynen aynen öyle yapacağım, şaka yaptım zaten. Kuvars alırım abi. Kuvars. Bundan alalım. Aldık. Kuvars yarım bloğu. Mavi boyalı cam alayım.
Hadi abi, hadi abi.
Şundan olsun. Daha güzel uyar. Hangisi daha güzel uyuyor? Bu. Sonra tam gerisini de hallederiz ya.